Banyonuzdaki rezervuar yavaş doluyorsa ya da hiç dolmuyorsa sakin olun. Bu çok yaygın bir situasyon. Çoğu durumda bunu bir tesisatçı çağırmadan kendi başınıza kolayca çözebilirsiniz. Başlamadan önce su vanasını kapatmak çok önemlidir. Çünkü vanayı söktüğümüzde su akabilir ve banyoda büyük bir dağınıklığa neden olabilir. İlk adım kapağı çıkarmaktır. Zarar vermemek için dikkatlice çekin. Ardından genellikle vidalı olan diğer parçayı çıkarın. Zorlamadan yavaşça gevşetin. Şimdi şamandırayı çıkarmamız gerekiyor. Şamandıra serbest kaldığı anda kendiliğinden aşağı inecektir ve bu tamamen normaldir. Daha sonra parçayı tamamen çıkana kadar saat yönünün tersine çevirin. Artık soruna neden olabilecek ana parçaya erişmiş oluyoruz. Ve işte asıl sorun. Çoğu zaman rezervuarın yavaş dolmasının veya hiç dolmamasının nedeni vanada biriken kirlerdir. Zamanla kireç, pas veya toz gibi küçük kalıntılar suyun normal akışını engelleyebilir, geçişi zorlaştırabilir veya tamamen durdurabilir. Sorunun nedenini bulduğumuza göre şimdi temizlik yapma zamanı. Parçayı akan suyun altında iyice yıkayın. Bir fırça veya süngerle üzerinde biriken tüm kirleri temizleyin. Parçanın üst kısmında bulunan küçük deliği kontrol edin. Çünkü o delik de tıkanmış olabilir. Tıkanıklığı açmak için ince bir iğne veya küçük bir tel kullanın ve geçiş tamamen açılana kadar dikkatlice temizleyin. Conta lastiğini de unutmayın. Doğru çalışmayı engelleyecek herhangi bir kirin olmaması için onu da iyice yıkamak gerekir. Temizliği daha etkili hale getirmek isterseniz, parçayı birkaç dakika boyunca su ve sirke karışımında bekletebilirsiniz. Bu, kireç kalıntılarını çözmeye yardımcı olur ve su akışını belirgin şekilde iyileştirir. Tüm parçalar temizlenip tekrar monte edilmeye hazır olduğunda, söktüğümüz adımları tam tersine uygulayarak montaja başlayın. Önce vanayı yerine oturtun ve sıkıca sabitlenene kadar saat yönünde çevirin. Ardından şamandırayı doğru konumuna dikkatlice takın. Serbestçe hareket ettiğinden emin olun. Son olarak kapağı tekrar yerine yerleştirip düzgün şekilde ayarlayın. Şimdi su vanasını açın ve akışı gözlemleyin. Eğer bu yöntem size yardımcı olduysa sonucunu yorumlarda paylaşmayı unutmayın. Bu, aynı sorunu yaşayan diğer insanlara da yardımcı olabilir. Bu çözümü arkadaşlarınızla, ailenizle veya ihtiyaç duyan herkesle paylaşmayı ihmal etmeyin. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.